Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinem. Kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber piyasadaki en uygun fiyatlı far paletlerinden biri olan City Color'ın bu Copper paletini deneyeceğiz. Aynı zamanda bu paletin yanında da geçen ay Watsons sürpriz kutudan çıkan Deborah Milano markasının nar ekstratlı olan maskarasını deneyeceğiz. Bir de benim birkaç ay öncesinde BİM'den aldığım Newell markasının bu üçlü highlight paletini deneyeceğiz. Bunun fiyatı da 10 lira falandı. Yani genel olarak uygun fiyatlı ürünleri denediğimiz bir video olacak. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerin de bildiği üzere City Color markası Gratis'in özel markası. Yani ben öyle biliyorum. Farklı bir mağazada henüz satışına rastlamadım. Copper paleti de çok popüler paletlerinden bir tanesi. Serinin zaten 4 tane paleti var. Smoke, Safari, Nude ve Copper şeklinde. Bende olanlar Copper ve Nude ama sorarsanız eğer hangisini tercih edersin diye Copper olduğunu söylerim. Bu arada Copper paleti de bayağıdır stok dışıydı ama videoyu çekmeden önce kontrol ettim. Tekrardan stoklara gelmiş. Ben bu paleti 13 liraya aldım ama %60 %70 indirimle 10 liranın altında alanları da biliyorum. 15 liranın altında çok uygun fiyatlı bir far paleti olduğunu söyleyebilirim. Hatta bu videoya başlamadan hemen önce palette yer alan bütün renklerin swatchlarını yaptım. Aynı zamanda Instagram hesabım içinde fotoğraflarını çektim ve performansları gerçekten beni çok şaşırttı. Özellikle bütün ışıltılı renkler o kadar güzel ki şimdi video esnasında hepsini size göstereceğim ve çok şaşıracaksınız. Şöyle saçlarımı geriye doğru alayım. Hava da o kadar sıcak ki şu anda bildiğiniz terliyorum. İlk olarak ben yüzümü nemlendirmekle başlayacağım. Yüzüme bir serum kullandım. Watsons sürpriz kutudan çıkan niasinamitli bir serum vardı. O serumu şu anda sadece lokal olarak sivilcelerimin olduğu yerlerde kullanıyorum. Henüz bir etkisini göremedim çünkü daha alalı bir hafta oldu. Bakalım bir ayın sonunda nasıl bir etkisi olacak. Hala yüzümde ufak ufak sivilceler çıkıyor. Azalma olursa mutlaka düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Nemlendirici olarak da Hada Labo Tokyo markasının bu pürüzsüzleştirici, nemlendirici, yüksek hyaluronik asidi kremini kullanacağım. Bu nemlendirici gerçekten söylendiği kadar varmış. İnanılmaz nemlendiriyor arkadaşlar. Gece sürüyorum, kalkıyorum, yüzüm böyle yumuşacık nemli oluyor. Aynı zamanda makyaj altına da çok yakışıyor. Uygun fiyatlı bir ürün değil. Artık değil. Şu anda baktığım zaman indirimli fiyatı 70 lira falan olmuş. Uygun fiyatlı ürünler kategorisine gireceğini düşünmüyorum. Derseniz ki ben cilt bakımıma çok önem veriyorum, cildim de çok kuru ve nemli kalmasını istiyorum, o zaman bu kreme bir bakabilirsiniz. Çünkü ben çok memnun kaldım. Evet, nemlendiricimi sürdükten sonra da bazımı sürüyorum. Bu baz hakkında çok fazla konuşmayacağım. Hemen sürüp geliyorum.
Siz neler yapıyorsunuz kapanma döneminde? Çok merak ediyorum gerçekten. Çünkü ben tamamen kendimi video çekmeye verdim. O yüzden haftada 3 tane falan eğer yetiştirebilirsem video atmayı düşünüyorum. Zaten çok fazla da içerik birikti. Yani son zamanlarda çok alışveriş yaptım. Birçok ürüne ilk izlenim videosu çekmem gerekiyor. O yüzden kapanma süreci boyunca haftada 3 tane video atacağım. Onun dışında tekrardan eski düzenime geri dönüp haftada 2 tane video atmaya devam edeceğim. Sizin neler yaptığınızı da merak ediyorum. Bana aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Fondöten olarak da Beaulis'in Form It isimli fondötenini kullanacağım. Kapatıcı olarak da Maybelline'in Fit Me'sini kullanacağım. Bendeki numarası 10. Fit Me için düşüncelerimi soracaksanız eğer, çok ince yapılı olduğu için kullanıyorum ben genelde. Fondötensiz günlerimde de beni çok kurtarıyor. O yüzden tercih ediyorum ama onun dışında çok yüksek kapatıcılığı yok Fit Me'nin. Hani yoğun kapatıcı concealer'lar seviyorsanız eğer Fit Me size göre olmayacaktır. Göz makyajına geldik. Aslında göz makyajını önceden yapabilirdim. Şu anda bu farlar dökülüyor mu dökülmüyor mu en ufak bir fikrim yok ama öyle bir şey yaşarsak yüzümüzü bir şekilde düzeltiriz. Önce bu renklerin size swatchlarını göstereyim ben. Işıltılıların swatchlarıyla başlayalım. Evet, şimdi gösterdiğim renkler paletin en üstünde yer alan ilk 6 renk arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi ışıltılı ve hepsi de inanılmaz pigmentli. Hatta ben bu videomda baştan ikinci sıradaki olan rengi kullanacağım. Şu sonlara doğru pembe ve tarçın renginin pigmentine bakar mısınız? Yani ben çok şaşırdım açıkçası bu kadar iyi pigment vermelerine. Evet, paletin diğer kalan 6 rengi de bu şekilde yatay olarak swatchladığım rengin güzelliğine bakar mısınız? Yani palette bir tane bile kötü renk yok. Sadece şu rengin biraz hani manasını çok anlamadım. Bu renk yerine buraya çok açık bir pembe koyarak bir geçiş rengi verebilirlermiş. Ama onun dışında herhangi bir şekilde renklerin hiçbirinde bir problem yok. Matlar çok güzel bir şekilde pigmentlerini veriyorlar. Işıltılı renkler zaten muazzam. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. İlk olarak bir tane şöyle karıştırma fırçasını elime alıyorum. Bu arada fırçalarımın hepsini yıkadım. O kadar temiz ve o kadar güzel görünüyorlar ki şu anda. O yüzden çok keyifliyim. Şuradaki turuncu rengi gözümü daha açık göstermesi için şöyle katlanma bölgeme geçeceğim. Aa, sizi yaklaştırmadım ya. Niye söylemiyorsunuz? Farın pigmentini çok beğendim. Yani 13 liralık bir far paleti için mat bir rengin verdiği pigment gayet başarılı. Sadece biraz karıştırmakta zorlandım. Elimde çok iyi bir far karıştırma fırçası olduğu için hızlı bir şekilde karıştırabildim. Şimdi diğer gözüme de geçelim. Biraz tozutuyor arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı böyle fırçanızı daldırıp daldırıp gezdirirseniz bayağı bir tozutuyor. Ama ben böyle ufak ufak alıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şu şekilde de vurduğunuz zaman farın fazlası palete dökülüyor.
Far pigmentinden kesinlikle kaybetmiyor. Dağıttıkça hiçliğe doğru gitmiyor. Net bir şekilde vermesi gereken rengi veriyor ve görevini yerine getiriyor arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak da şu kahverengi mat rengi kullanacağım. Zaten 4 tane mat renk var. En açık kahverengi olanı alıyorum. Aynı fırçayı kullanıyorum. Şöyle bileğimde fırçanın şu turuncu renkten arınmasını sağlayıp devam ediyorum. Yani matlar benim beklentimin de üzerinde iyiler. <laughs> Ben bu kadar iyi performans sergileyeceklerini düşünmüyordum. Sadece şöyle dış köşeye hafiften bir geçiş sağlaması için bu rengi uygulayacağım. Sadece bir derinlik kazanması için yapıyorum. Gayet güzel. Bu kahverengi farda da aynı sorun var. Sanki ilk etapta hiç dağıtılmayacakmış gibi duruyor ama ince çalışırsanız ve sabırlı olursanız gayet güzel dağılıyor. Evet, şimdi benim matlarla işim bitti. Ben şu rengi kullanmak istiyorum. Şu çok güzel bir renk. Yani burada biraz hafiften turuncu gibi duruyor. Aa, tırnakladım. Evet, ben şimdi şu üstteki rengi kullanacağım bu makyajımda. Çünkü şu tonlarda bir makyaj yaptım ve tam tek marka makyaj videomda tercih etmiştim. Şöyle bakır tonlarında Farmasi'nin ben de Orange Pop isimli bir farı var. Onu da denemiştik. O tonlarda makyaj yaptığım için ben daha böyle turuncu değil de daha pembe alt tonlu bir far kullanmaya karar verdim. Evet, fırça olarak da bende Eclipse'in uzun zamandır olan bir fırçası var şu şekilde. Aslında far karıştırma fırçası olarak falan da kullanılıyor ama ben genelde böyle simli, sedefli farları oturtmak için kullanıyorum. Fırçamı ıslatmayacağım çünkü ben olduğu gibi performansını göstermek istiyorum size. Işıltılı renkler hiçbir şekilde tozutmuyor. Evet, fırçayla performansı çok iyi değil. İlla fırçayı ıslatmak gerekiyor. O yüzden parmakla devam ediyorum. Ya bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Açık konuşalım. Öyle ince, yağ gibi yapışıp kalıyor diyemem. Biraz parçalanabilecek bir yapısı var. Ama bu fiyata parçalanabilir. Canı ne isterse onu da yapabilir. Böyle buralara kadar falan da getireceğim bu arada farı. Bu şekilde bir makyaj yapmak istiyorum. Renk çok güzel ya, bayıldım. İnşallah siz de oradan güzel görüyorsunuzdur. Gerçekten bazen bunun çok tedirginliğini yaşıyorum ya. Çünkü makyaj yapıyorum, bu aynaya bakıyorum, çok güzel görünüyor ama sonra videoyu editlemeye başlayınca diyorum ki aslında o kadar da iyi görünmüyormuş. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şu kirpik diplerime çok fazla ışıltılı renk koyamadım. O yüzden şöyle ince bir fırça alıyorum. Böyle kaş doldurmak için falan kullanılan fırçalardan bu. Onu alıp şu kirpik diplerimi iyice ışıldatmaya çalışıyorum. Şimdi göz içlerimizi aydınlatacağız. Onun için şuradaki Duochrome rengi kullanacağım. Bu renk o kadar güzel bir renk ki anlatamam size. Yine şuradaki ışıltılı renge geliyorum ve kirpik diplerimden geçeceğim.
Evet, kirpik diplerimden bu renkle geçtikten sonra şu az önce kullandığım bu karıştırma fırçası vardı Eclipse'in. Tekrardan şu kahverengiyi alıyorum hafiften. Ucundan sadece. Çok pigmentli olup olmayacaklarını bilmediğim için sadece değdiriyorum ve o ışıltılı farın üzerinden bir geçiyorum. Yani orada daha buğulu bir görüntü olmasını sağladım açıkçası bunu yaparak. Şimdi tekrardan kapatıcımı elime alıp şöyle bir rutuş yapacağım. Çünkü şuraya biraz fazla gelmişim. Onu bir kapatmam lazım. Şurayı da aynı şekilde kapatalım. Hani böyle keskin bir görüntü olsun istiyorum ki gözlerim çekik dursun. Şöyle kesik uçlu bir eyeliner fırçasıyla buradaki en koyu renge geliyorum. Şöyle siyaha yakın bir renk. Umarım göründüğü kadar siyahlık verir. Bu renkle şöyle kirpik diplerime geçeceğim. Böyle bir eyeliner görüntüsünden ziyade sadece diplerimi birazcık koyulaştırmak istiyorum. Umarım iyi bir performans alırım. Evet, kirpik diplerimi de biraz koyulaştırdıktan sonra rimelimize geldi sıra. Rimel içinde bir ilk izlenim olacak. Deborah Milano markasının Instant Maxi Volume maskarası olarak geçiyor ve içerisinde nar ekstratı varmış. Yani aynı zamanda kirpikleri falan beslediğini iddia ediyor. L'Oreal'in Paradise maskarasına çok benziyor. Eğer aranızda Beaulis'in Loaded maskarasını kullanan varsa ona da benzediğini söyleyebilirim. Hiç fena değil. Bakın arkadaşlar, bu tek katı. Şöyle yukarı doğru bakayım. Tek katta idare eder. Yani beni çok memnun etti diyemem. Şimdi ikinci katına başlayalım. Evet, bu da ikinci katı arkadaşlar. Ben çok beğendim. İkinci katında çok iyi performans sergiledi. İlk katı günlük kullanım için tabii ki uygun ama benim gibi böyle yoğun göz makyajları yapacaksanız eğer tek kat yeterli gelmeyebilir. Şimdi kaşlarımıza gelelim. Kaşlarımı doldurmak için de ben bu paleti kullanmak istiyorum. Burada bir koyu kahverengi renk var. Küllü bir renk. Onu kullanacağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Hiç fena değil. Çok beğendim şu anda. Bir de sabitleyelim. Sabitlemek için de Wet n Wild'ın Mega Clear sabitleme jelini kullanacağım. Çok memnun kalmadığımı biliyorsunuz ama yine de kullanıyorum. Neden kullanmayayım? Bitince farklı bir markanınkini deneyeceğim. Beaulis'inkini merak ediyorum. Pastelinki çok övülüyor. Onu merak ediyorum. Bakalım birinden birine karar vereceğiz bir indirim döneminde. Kaşlarım, kirpiklerim ve göz kapağım bitti arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben buradan baktığım zaman çok güzel buğulu bir göz makyajı görüyorum. Umarım siz de kameradan öyle görüyorsunuzdur. Şimdi yüzümüze başlayalım. Kontür yapalım. Hafiften böyle yüzümüzü bir boyutlandıralım. Kontür rengi olarak da ben Beaulis'in bu Burn It serisindeki <laughs> bronzer'ı kullanmayı çok seviyorum. Normalde bir bronzer ama o kadar soğuk alt tonlu ki yani kontür için bile kullanılabiliyor. Wet n Wild'ın şu kontür fırçasını kullanacağım. Bunlar şu anda yok. Bir yerde bulamazsınız. Çok pigmentli bir ürün değil bu. O yüzden ben çok rahat çalışıyorum bu ürünü kullanırken.
Gördüğünüz gibi çok hafif uyguladım. Sadece birazcık gölge verdi. Zaten benim çok kemikli bir yüz hattım yok. Yanakları dolgun bir kızım. Ne kadar zayıf olursam olayım yanaklarım her zaman dolgun oluyor. Ve ben o görüntüyü de seviyorum açıkçası. Böyle çok keskin kontür görüntüleri benim çok hoşuma gitmiyor. Alnımda dar olduğu için böyle alnımda da hani bir daraltma yapmama gerek kalmıyor. O sebeple sadece böyle hafif bir gölgelendirme benim için yeterli. Allığımıza geçmeden önce highlighter'ı süreceğiz. Highlighter'ı da ilk defa kullanacağım bu arada. Elinizde var mı bilmiyorum. Varsa bana düşüncelerinizi yorumlara yazar mısınız? Paleti sadece 10 liraya aldım. Bakalım performansı nasıl olacak. Şimdi highlighter fırçamızı alalım. Yine bu Real Techniques'in highlighter fırçasını kullanacağım. Şöyle açılı bir yapısı var. Bu üç renk birbirine çok yakın. <laughs> Yani böyle istersem şu şekilde üçünü birbirine karıştırarak da kullanabilirim. Ama şu anda en koyu rengini kullanacağım. Fazlaca tozutuyor. Çok hafifmiş. Öyle çok yoğun bir ışıltısı yok. Hani böyle yüzünüze sürdüğünüz anda patlayan highlighterlar vardır ya. Kesinlikle onlardan değil. Hafif hafif sürüp günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Hafiften ışık yansıması gibi bir aydınlatıcılığı var. Siz oradan tabii şu anda daha net görüyorsunuz ama normal ışıkla falan baktığınız zaman gerçekten çok hafif bir aydınlatıcı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sıra geldi allığa. Allık olarak da şu Pastel'in 42 numaralı krem allığını kullanacağım. Çok popüler bir allık zaten. Böyle herkes tarafından da sevilen bir allık. Bendeki rengi Rosary ama ben turuncusunu ve bronz rengini de almak istiyorum. Bir ara eğer bu elimdeki ürünlere ilk izlenim videosu çekip bitirebilirsem bunun diğer renklerine de bakarım. Bu fırça da Eclipse'in fırça setinden çıkan fondöten fırçası. Şu anda onunla deneyeceğim. Şu kadar bir ürün aldım üzerine. Bakalım nasıl olacak. Buralarıma bu sefer getirmeyeceğim. Bugün çok çekik görünmek istiyorum. Yani yüzü lifting etkisi yapan tarzda bir makyaj yapacağım. Bakalım becerebilirsem. Gördüğünüz gibi çok hafif bir renk verdi. Bunu isterseniz artırabilirsiniz. Ben artıracağım çünkü allıksız yaşayamam. Çok güzel doğal bir pembelik veriyor bu renk arkadaşlar. O yüzden bu rengin özelliğini çok seviyorum. Bunun kırmızısı falan çok bana göre değil. Pembesi de var galiba. Gördüğünüz gibi bu kadarlık bir allık sürdüm. Fondöteni falan da hiç kaldırmadı. Gayet şu an için yeterlidir. Yüzümü de hafiften çekik göstermesi için daha çok şuralarıma sürdüm. Buralarıma getirmedim. Evet, sıra geldi rujumuza. Ruj olarak Maybelline'in bu Super Stay Matte Pinklerinden Seductress rengini kullanacağım. Bu renk zaten benim uzun zamandır kullandığım, böyle bittikçe aldığım, bitmese de kıvamı bozuldukça yenilediğim rujlardan. Bu yüzden çok seviyorum. Bu kadar yoğun bir göz makyajının altına daha soft renklerde bir ruj tercih etmek istedim. Gerçekten böyle uzun süre dışarıda kalmanız gerekiyorsa ve dudağınızdaki ruju tazelemek istemiyorsanız elinizin gitmesi gereken rujlardan biri olduğunu düşünüyorum. En popüler rengi de bu 65 numaralı Seductress rengi zaten. Evet arkadaşlar, benim bu far paletiyle olan makyajım bugünlük bu kadardı. Aynı zamanda birkaç tane daha yeni ürün denemiş olduk. Şimdi sizi biraz uzaklaştırıp ürünler hakkında düşüncelerimi paylaşmak istiyorum.
İlk olarak bu aydınlatıcı paletinden bahsetmek istiyorum. Ben bu paleti BİM'den 10 liraya aldım. BİM'e gelen özel bir seriydi bu sanırım. Donut serisi olarak geçiyordu. Bunun farklı farklı versiyonları da vardı. Fakat New Well markası zaten satışta olmaya devam eden bir marka. Sadece bence ambalaj değişikliğine gidilmiş BİM için. Bunun dışında New Well'in sabit bir koleksiyonu eminim vardır highlighter paleti olarak. Ona gidip bakabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten günlük bir highlighter olduğunu düşünüyorum. Eğer BİM'de falan görürseniz de 10 liraydı bu, kaçırmayın derim ben. Diğer bir ürünümüz de bu Deborah Milano markasının nar ekstratlı maskarasıydı. Bence kullanılabilir bir maskara. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece benim kirpiklerimi biraz birbirine yapıştırdı. Bu da ilk açıklığından kaynaklanıyor olabilir. L'Oreal'in Paradise maskarasına bence yakın performans sergiliyor ki L'Oreal'in fiyatına baktığınız zaman ve çabuk kuruduğunu da düşünürseniz eğer bence uygun bir ürün. Deneyebilirsiniz eğer isterseniz. Ben Beaulis'in maskaralarından çok memnunum. Onlarla hayatıma devam ederim ama siz farklı markalar arayışındaysanız bu markanın bu maskarasını bir deneyebilirsiniz. Bence uygun fiyatlı güzel maskaralar arasında konumlandırılabilir. Gelelim yıldız ürünümüze. City Color markasının Copper paleti. Arkadaşlar bu ürün kesinlikle fiyat performans ürünü değil. Fiyatının kat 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 üstünde olan bir ürün. Işıltılıları muhteşem. Gördüğünüz gibi hiçbir renginde pigment alamama sorunu yaşamadım. Kaşlarımı da doldurdum. Eyeliner gibi siyah rengini kullandım. Işıltılı renklerden parmağımla çok iyi performans aldım. Ama siz eğer parmak kullanmak istemiyorsanız fırçanızı ıslatarak çok güzel performans elde edebilirsiniz. Renk hikayesi çok güzel. Şu renk bir kere inanılmaz güzel. Bu renkte aynı şekilde pembe makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Bunu göz içlerinizi aydınlatmak için kullanabilirsiniz. Yoğun highlighter, holografik highlighter seviyorsanız onun için de kullanabilirsiniz. Bir sürü güzel özelliği var. Mat renkler fena değil. Çok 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 iyi olduğunu söyleyemem ama 13 liraya aldığımı düşünürsek bence mat renkler de gayet iyi. Evet. Benden bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım yaptığım makyaj hoşunuza gitmiştir ve siz de benim gördüğüm kadar iyi görüyorsunuzdur makyajımı diyorum ve videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu kapanma döneminde haftada 3 videoyla karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.